Görüp de beğenilmeyen ama yendikten sonra bitmek istenmeyen bir lezzet. Haydi beraber Mardin'in vazgeçilmez lezzetini tatmaya. Kuyruk yağını ince ince doğruyoruz. Aynı şekilde kırmızı etlerimizi, sonra biberlerimizi, ondan sonra da incecik soğanlarımızı doğradıktan sonra en son aşama sarımsaklarımızı da doğruyoruz. İsteğe göre limon, maydanoz da bırakılabilir. En son olarak pirinç bırakıyoruz ve bitiriyoruz. Malzememiz hazır. İşkembelerimiz hazırlanıyor. İşkembe dolmamızı biz otuz otuz beş kişilik büyük bir aile olduğumuz için siz değerli takipçilerimize açıklama bölümüne tarifini yazıyorum. Oradan alabilirsiniz. Yorucu ve zahmetli bir yemek ama yedikten sonra bütün yorgunluğumuzu unutturacak güzel bir lezzette ayrıca. İşkembe dolmamızın harcı, közlenmiş ayaklar, bağırsaklarımız maşallah tertemiz. İşkembe dolmasının harcı işkembeye dolduruluyor. Öyle tek tek bırakılıyor. En son dikimi yapılıyor. Daha önce hazırlanmış nohutlarımız. Kelle temizleniyor. Tertemiz olmuş maşallah. Kelle, işkembe, bağırsak, ayaklar, ne dersen var. Vallahi çok güzel görünüyor ya. Oo, kokusu nasıl geldi ya.
Oo, mis gibi kokuyor.
Maşallah maşallah.
Bakalım pişmiş mi?
Çok güzel görünüyor. Evet, piş, pişmeye az kaldı. Evet, şimdi pişti. Tabaklara konuluyor. Sofra hazırlanacak. Maşallah çok güzel pişmiş. Bir de şu işkembenin tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bağırsak da güzel olmuş.